Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Irk ayrımcılığı ile mücadelenin simgesi haline gelmiş olan Güney Afrika'nın eski Cumhurbaşkanı Nelson Mandela 2013 yılında ölmüştür. Ancak Mandela 2013 yılında öldüğünde Mandela'nın 80'lerde öldüğünü yemin edecek kadar emin söyleyen insanlar ortaya çıkmıştır. Hatta bunlardan Mandela'nın cenazesini televizyonda izlediklerini ve sevgili eşinin dokunaklı konuşmasını dinlediklerini iddia etmekteydiler. Peki bu nasıl oluyor? Birbirini tanımayan insanlar nasıl oluyor da aynı hataya düşüyordu? Bu olaya dayanarak hayal gücümüzde var olduğunu sandığımız, aslında var olmayan şeylerin birleşimi Mandela etkisi olarak adlandırılmaktadır. Aynı anda insanın aynı hatayı yapamayacağını iddia eden komplo teorisyenleri ve paranormal inançlara sahip insanlar bu ilginç durumla ilgili çok sayıda teori geliştirmiştir. Bunlardan en popüler olanlarından biri çoklu paralel evren teorisidir. Bu teoriye göre Mandela 1980'de hapsedilmiş paralel bir evrende ölmüştür. Ve bazı insanlar paralel evrenler üzerinden anlık yolculuklar gerçekleştirdiklerinden paralel evrendeki deneyimleri hatırlıyorlar. Bunun için doğru olabileceğine çok sayıda insan var. Hatta Stephen Hawking'in bunlardan biri olduğu iddia ediliyor. Bu kesinlikle teyit edilmemiş bir bilgidir. Paranormal inançlara sahip bir başka grupsa bunu zamanda yolculukla ilişkilendiriyor. Onlara göre geleceğe kısa yolculuk bu fenomenin ortaya çıkmasına neden oluyor. Yani onlara göre 1980'lerde çok sayıda insan 2013'e anlık bir yolculuk yapıp Mandela'nın cenazesini görüp 1980'li yıllara geri dönmüştür. Kelimenin tam anlamıyla bazı bakımlardan olsa da kuşkusuz skeptiklerini tatmin edecek türden değildir.
Bilim insanları ve psikologlar ise bu fenomeni sahte anı olarak ilişkilendiriyor. Profesör Elizabeth Loftus ile başka bir dizi bulmacanın ve farkında olmadan sahte anılar üretebildiğini kanıtlamıştır. Loftus detaylarına girmeyeceğim. Basit bir uyarıcılarla insanların sahte anılar üretmelerini tetikleyebilir. Bu aşamada aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bir insanın bazı tetiklemelerle farkında olmadan sahte bir anı oluşturabiliyor olduğunu görüyoruz. Anlıyoruz ama nasıl oluyor da birçok insan aynı sahte anıyı üretebiliyor? Kendisini detektif olarak tanımlayan biri olarak paranormal açıklamalar yerine bir açıklamayı daha mantıklı buluyorum. Diğer insanlarla paylaştığımız zihinsel özelliklerimiz hepimizin sahte anılar üretebilmesine sahip olduğunu ispatladığına göre ortak tetikleyicilerin de benzer sahte anılar üretmemize neden olmuş olması son derece mantıklı olabilir. Örneğin Mandela'nın hapse girdiği ile ilgili haberleri okuyan kişiler yakın bir zamanda benzer nosyona sahip olan başka birinin ölüm haberini okumuş, cenazesinin görüntülerini televizyonda izlemiş olabilirler. Bu nasyonel ve tarihi yakınlık pek çok insanın aynı yanlış anıyı yaratmasına neden olmuş olabilir. Bununla birlikte Mandela etkisinin ortaya çıktığına dair kesin yanıtlar henüz verilmemiş. Mandela etkisini hem kendi beynimizin işleyişi ve hem de evrenin işleyişi hakkında düşünmek için daha mantıklı buluyorum. Kısacası bilinçaltımızın işe yaramayan bilgileri sakladığı alana bu verileri işlememiz olduğu söylenmektedir. Mandela etkisi bağlamında verilebilecek en çarpıcı örneklerden biri muhtemelen Tankman. 1989'da protesto amaçlı tankların önünde duran bu adamın idealleri için öldüğünü hatırlayan insanlar var. Ama bakın ne diyeceğim. O adam hala hayatta. Konunun bu bölümünde işleri daha da ilginç kılan, değinmek istediğim şey ise dünyaca ünlü animasyon dizisi olan The Simpsons. Çünkü onların vücudu yanlış hatırladığımız gibi. Çünkü dizideki pek çok şey insanların yanlış hatırladıkları şeklinde. Bu konuda günlük hayattan verilecek oldukça fazla örnek var. Siz söyleyin o halde, Monopoly simgesini nasıl hatırlıyorsunuz? Gözlük var mı? Yok mu? Ya da ben size söyleyeyim, bizim gerçekliğimizdeki o logo asla gözlüklü olmamış. Tuhaf değil mi? Çünkü bu şekilde hatırlayan insanlar fazlasıyla var. Peki lavaş kilit peynirinin üzerindeki resmi gördüğümüzde bir boşluk hissedenlerdenseniz hemen söyleyeyim. Aradığınız şey ineğin burnundaki aslında hiç olmamış halka.
Nedendir bilinmez. Bu Mandela etkisi en çok bizim çocukluğumuzu vurdu sanırım. Tabi marka detayları da etiketlenmiş. Ford logosunun daha önce daha az italik olduğunu söyleyenler ve Volkswagen logosunun da ayrı parçalardan oluşurken çoğu kişi tek parçadan oluştuğunu savunuyor. Ve evet, KitKat. KitKat'ın çizgisi de o asla olmadı ki listesinde. Teorilere geçmeden önce çarpıcı bir örnek daha vermek istiyorum. Değişen harita. İnsanlar Avustralya'yı diğer kıtalardan daha yalıtılmış bir şekilde hatırlarken şu anda Avustralya Asya'nın hemen altında duruyor. Şimdi de teorilere geçelim isterseniz. Paralel evren teorisi. Çoklu evren teorisi altında yapılan bu açıklamaya göre minimum iki paralel evren var. Her ikisinde de siz varsınız. Farklı frekanslardaki bu iki evren bir şekilde çarpışıyor ve hatıralarımız karışıyor. Bu şekilde sizin dünyanızdaki Pikachu asla siyah kuyruklu olmamışken siz böyle hatırlıyorsunuz. Zamanda yolculuk teorisi. Bu teori dünyanın bir yerinde zamanında bir tür zaman makinasının bulunduğu ve bazı zaman yolculuklarımızın olduğu üzerine. Bu teoriyi bir örnek üzerinden alalım. Mandela 80'lerde hapishanede ölseydi dünya bir devrimini tamamlayamamış olacaktı. Belki zaman yolcularımız Mandela'yı kurtardı ve bu zamanda bir domino etkisi yarattı. Yani bu teori kimsenin sırf aklınızla dalga geçmek için Star Wars repliğini değiştirdiğini söylemiyor. Bunlar alternatif bir zaman çizgisi oluşmasının kelebek etkisi. Uzaylılar teorisi. Bir başka teori olan ve benim zamansal yolculuk başlığı altında alabileceğimizi düşündüğüm bu açıklama, öncelikle bu koca evrende yalnız olamayacağınızı kabul edebilenlere gelsin. Yaptıklarınızın galaktik düzeydeki etkisinden dolayı uzaylılar tarafından bazı olayların yeniden düzenlendiği teorisi. CERN projesi teorisi. Evrenin başlangıç sırrını arayan ve bu amaçla Büyük Hadron Çarpıştırıcısına ev sahipliği yapan CERN laboratuvarlarının çalışmaları bazı bilim insanlarının sorgulamaya başladığı söyleniliyor. Kimilerine göre bu tür kuantum bilimi testleri gerçekliğimizin dokusundaki bozulmalara neden olabilir. Tabii bunların psikolojik açıklamaları da mevcut ama bunların pek de tatmin edici açıklamalar olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden biz işin bu boyutunu anlatmayı seçtik. Neye inanacağınız size kalmış. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Teşekkür.